Hocam hoş geldiniz. Öncelikle bizimle röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Size birkaç sorum olacaktı. Hocam bu mesleği nasıl seçtiniz?
On üç yaşında benden üç dört yaş büyük olan abim bana bir matematik problemi göstermişti. İşte o an matematiğe aşık oldum. Daha önce de matematiğe karşı ilgim vardı fakat bu kadar çok seveceğimi tahmin etmiyordum. Başka bir şey yapamaz oldum. Türkiye ve yurt dışında eğitim alarak üniversitelerde hocalık yaptım.
Peki hocam, bu mesleği seçecek olan öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Her şeyden önce seviyorlarsa yapsınlar bu mesleği. Sevilmeden yapılmaz, yarım yamalak da yapılmaz. İnsan ortalama bir mühendis ressam olabilir ama ortalama bir bilim insanı olunmaz. Öyle değil mi? Yarım, yani ortalama olacağım diye çalışılmaz, ortalama olacağım diye başlanmaz işe. Kütüphanelere gitmeliler, İngilizce bilmeliler. İngilizce bilmezse bu devirde adam yerine koymazlar. Çok kitap okumalılar. Ka- gerekirse kağıt kalemlerle fazlasıyla işlem yapmak zorunda kalacaklar. Fazlasıyla yazacaklar ki bir orman kadar gidecekler. Güzel, renkli yazmak önemli değil. Sürekli yazıp çizmeliler.
Hocam, peki matematik nasıl öğrenilir?
Matematik öğrenilmez, matematik anlaşılır. Matematik zordur ama zorluğu da güzeldir. İnsan kendine verdiği zaman günlerce, aylarca, yıllarca bir sorunun çözümünü düşünüp ulaştığında müthiş bir keyif alır. Konunun kendisi zor ama bir o kadar da eğlenceli. Soru ne kadar zor olursa, üstüne ne kadar düşersen, üstünde ne kadar durursan o kadar keyif alırsın. Soru beni zorlasın isterim. Çözümüne ulaştığım zaman ben bir adım ileri gideyim, insanlık bir adım ileri gitsin, ben bir şeyler kazanayım isterim.
Hocam, babanız Aziz Nesin'le nasıl bir ilişkiniz vardı?
Babamla herkesi kıskandıracak bir baba oğul ilişkimiz vardı. Arkadaş dost gibiydik açıkçası. Karnımız ağrıyana kadar güldüğüm günleri hatırlarım. Babamla güncel konularda çok tartışırdık ama hiçbir zaman birbirimize bağırmazdık. Hatta bunun için yıllarca süren tartışmalarımız bile olmuştu.
Hocam çocukluğunuzdan bahseder misiniz biraz? Mesela nasıl bir çocuktunuz?
Sokakta hep oyun oynayan bir çocuktum. Miskette de hep yenilirdim nedense. Hiç bilmiyorum onu açıkçası. İste, İlkokulda başarılı ama okulda başarısız bir çocuktum. Demek ki ortamımı bulamamıştım. Gittiğim bir Fransız okulunda eğitimin ne demek olduğunu öğrendim. Matematiğe de orada aşık oldum. Doğrunun neden doğru olduğunu derin düşünmeyi öğrendim. Üniversiteye de pek gittiğim söylenemez açıkçası. Sadece son sene gittim ama evde sabahlara kadar ders çalıştım.
Hocam, İzmir'in Şirince ilçesinde yer alan Matematik Köyü fikrini nasıl ortaya çıktı? Matematik Köyü'nden biraz bahseder misiniz?
Şöyle ki yurt dışında hocalık yaptıktan sonra Türkiye'ye döndüm ve matematik eğitimine yöneldim. Üniversitede hocalık yaparken matematiği iyi anlamadığını düşündüğüm çocuklarla okul dışında farklı ortamlarda yaz okulu yapardım. Çanakkale, İstanbul, Bodrum gibi. Sonrasında bir arkadaşımla yaz okulu bir yerleşik yere yapmaya karar verdik. Başlarda derme çatma olduğunu yapacağımızı düşündüğümüz bu yerde fazlasıyla güzel bir yer çıktı ve her gelen öğrenci fazlasıyla beğendi.